Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli lahmacun içi nasıl hazırlanır onun tarifini vereceğim. İnşallah deneyip beğenirsiniz. 1 kilo kıyma, 3-4 adet yeşil biber, İri iri doğrayalım ve robotta çekelim. 3-4 adet orta boy soğan. Onları da iri iri doğrayalım ve robotta çekelim. 3 adet domatesi de doğrayalım. Üzerine bir tutam maydanoz ilave edelim ve robotta çekelim. Malzemelerin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Baharat olarak da 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik ilave edelim. 3 yemek kaşığı salça ve ilk etapta 2 tatlı kaşığı da tuzu ilave edip güzelce bütün malzemeleri birbirine yedirelim. Kıymalı harç biraz durunca katılaşıyor. Katılaşan kıymalı harcın üzerine 1 çay bardağı soğuk su ilave edelim. Ve 2 tatlı kaşığı daha tuz ilave edip güzelce karıştıralım. Lahmacun içimiz hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.